Salı günü dünya ve Türkiye piyasalarına yön veren satışlar çarşamba günü yerini alımlara bıraktı. Bloomberg haber ajansı öğleden sonra geçtiği haberde şöyle diyordu. Salı günü gerçekleşen satışların çok ileri gittiğini, bunun bir alım fırsatı olduğunu düşünenler piyasalara döndü. Onların etkisiyle hisse senetleri yükseldi. Amerikan 10 yıllık tahvillerinin getirisi düştü. Bugünün çarşamba gününün kısa özeti budur denebilir ama biraz daha biz tabii ki detaya bakacağız. 10 dakikayı aşmayan videolarda biliyorsunuz her akşam saat 20'de bu kanalda bugünün, o günün ekonomideki ve piyasalardaki özetini size anlatmaya çalışıyorum. Evet, bugün akşam hem Amerika'daki borsalar yükseliyor ama zaten BIST 100 0.60'lık bir yükselişle günü kapattı. Avrupa borsalarının da yükseldiğini görüyoruz. DAX Alman borsası 0.75 puan, %0.75 yukarıda. Bu arada S&P VIX endeksi, bu korku endeksi, endişe kaygı dönemlerinde yükselen VIX endeksi ise düşüyor. VIX endeksi 20'lere doğru geriliyor. Şu anda 22.45, biliyorsunuz bu 20 ile 30 arasında salınıyor. Endişenin, kaygının azaldığı dönemlerde 20'ye, 20'nin altına, 17'lere kadar gevşiyor. Dolar TL yatay hareket ediyor. Bugün 8.87 civarındaydı gün boyunca. Bu videoyu çektiğim dakikalarda 8.88'i geçti. 8.85'in hafif üzerinde. Bu seviye Merkez Bankası'nın faiz indiriminden sonra görülen 8.89'un altında. Buradan daha fazla gidip gitmeyeceğini henüz bilmiyoruz. Bu konuda iki farklı görüşten size bahsedeceğim. Önce Capital Economics, merkezi Londra'da bulunan bir araştırma kuruluşu, ekonomi araştırmaları kuruluşu. Bugün bir rapor yayınladı. Şimdi o rapordan birkaç önemli öngörüyü sizinle paylaşayım. Diyor ki Capital Economics, Türkiye'nin ciddi bir dış borcu var. Kısa vadeli dış borcu 170 milyar dolar civarında. Bu devlet artı özel sektör borcunun toplamı ve bu Arjantin'den sonra gelişen ülkeler arasındaki en yüksek dış borç. Kısa vadeli dış borç. Bu da bir risk kaynağı. Türkiye bu dış borcunu finanse etmek için sermaye akımlarına, sıcak paraya bağımlı ve bu para akışının, sıcak para akışının durabileceği bir atmosferde, bir konjonktürde bu borç Türkiye için ciddi bir risk yaratabilir. Ne olabilir bu yurt dışından para girişinin duraklayabileceği sekans, konjonktür? Örnek vermiş Capital Economics bugünkü raporunda. Örneğin demiş, Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini sürdürmesi durumunda. Geçen hafta 100 baz puan indirmişti Merkez Bankası. Capital Economics'e göre önümüzdeki aylarda 2022'nin yarısına, yani birinci yarısının sonuna kadar, Haziran ayına kadar 600 baz puanlık daha indirecek Merkez Bankası faizleri. Toplamda yani 700 baz puanı bulacak. Yani %18 şu anda %12'ye kadar indirecek diyor. Faiz bu arada %12'ye inerken enflasyon %20'ler civarında kalırsa gerçekten bu bir risk anlamına gelir. Bu nedenle demiş Capital Economics, 2022 yılı sonunda biz doların 10,5 TL'ye yükseleceğini öngörüyoruz. Capital Economics'in raporundan aktarıyorum. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben tümüyle bilgilendirme amaçlı olarak bunu size anlatıyorum. Yeri gelmişken bunu da söyleyeyim. Bununla birlikte dolar TL için bunun bir görüş olduğunu, bunun karşısında da görüşler bulunduğunu da hatırlatayım.
Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu benimle yaptığı görüşmede biliyorsunuz, videoları izlediyseniz pazartesi günü mesela röportajı anlattığım bir video yayınlamıştım. Kavcıoğlu dolarda bir yükseliş için zemin olmadığını düşünüyor. Onun da iki farklı gerekçesi var. Bir, Türkiye'nin cari açığı azaldı diyor. Geçmişte 70 milyar dolar cari açık veren ülke şu anda 15 milyar dolarlık cari açıkla gidiyor. Yani çok az bir cari açığımız var şu anda diyor. İkincisi, bankalardaki Türk lirası mevduatlar artıyor. 225 milyar TL Mart'tan bu yana artmış Kavcıoğlu'nun dediğine göre. Bu iki faktör doların yükselişinin önünde bir engel Kavcıoğlu'na göre. Yani terazinin iki kefesi var. Burada kararı size bırakıyorum. Bir yanda Capital Economics'in biraz önce aktardığım bugün çok taze bir rapor. Diğer tarafta Kavcıoğlu'nun görüşleri. Şimdi uluslararası piyasalara geri dönelim bugün ne olduğunu anlamak için. Bugün sahiden de endişe ortamının yatışmasıyla birlikte Amerikan 10 yıllık tahvillerinin getirisinde hafif bir gevşeme oldu. 1.510'lar seviyesine indi ama dikkatinizi çekerim, bu yine de son haftalarda görülen seviyelerin, son aylarda görülen seviyelerin epey üzerinde 1.2'ler 1.3'ler bandında hareket ediyordu. Bir dönem Amerikan 10 yıllık tahvillerinin getirisi şimdi 1.5'un üzerine çıkmış durumda. Yükselişinin sebebi Amerika'da enflasyon endişeleri. Bu arada ekonominin yavaşlayacağı, işte belki bir stagflasyon, yani enflasyon varken ekonominin duraksaması konjonktürünün görüleceği endişesi Amerikan 10 yıllık tahvillerine bir ilgi yaratıyor. Böyle endişe dönemlerinde biliyorsunuz iki şey yükseliyor veya iki şey öne çıkıyor diyelim. Bir tanesi Amerikan 10 yıllık tahvilleri, ikincisi altın. Ve tabii ki yen de bu arada ve İsviçre frankı da güvenli liman olarak tanımlanıyor. Böyle dönemlerde, endişe dönemlerinde teveccüh görüyorlar. Fakat şöyle bir durum var. Altınla Amerikan 10 yıllık tahvilleri birbirine rakip ve tahvillerin bir faiz gibi bir avantajı var. Altının öyle bir şansı yok. Dolayısıyla tahviller yükseldiğinde altından rol çalıyorlar ve altın düşüyor. Ve bir süredir de gerçekten de böyle oluyor. Bunu özellikle benim videolarımın altında altınla ilgili hiçbir şey söylemiyorsunuz diyenler için söylüyorum. Bu sabah saatlerinde altının ons fiyatında bir hafif yükseliş gördük. Tahvillerin getirisi, 10 yıllık tahvillerin getirisi azalınca altın ons fiyatı 1745 dolara kadar yükseldi. Sonra bir hafif geriledi 1726 dolarlara. Sonra yeniden bu videoyu çektiğim dakikalarda 1730 doların üzerinde. Gram altın ise yurt içinde çok fazla etkilenmedi bu durumdan. Yani bu altındaki hafif yükselişten sabah. Çünkü gram altın sadece ons altının fiyatındaki hareketlerden değil, aynı zamanda dolar TL'den de etkileniyor. İçeride birçok risk var biliyorsunuz. Biraz önce Capital Economics söylüyordu. Merkez Bankası'nın sert faiz indirimleri yapacağı endişesi, kaygısı bir kere aslında bir baskı unsuru yaratıyor TL üzerinde. Diğer yandan biliyorsunuz bizim bir jeopolitik riskimiz var. Jeopolitik risk Türkiye'nin siyasi, yani dış politikalardaki yaşayabileceği, yaşadığı gerginlikler, tansiyonlar.
Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Soçi'de Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüştü. Onun çıkışında Amerika'ya yönelik sert mesajlar içeren bir açıklama yaptı. Dedi ki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda malum zevat bazı konuları özellikle sordu. Malum zevat derken tahmin edeceğiniz üzere Amerika Başkanı Joe Biden'ı kastediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biz de onlara zaten gereken cevabı verdik diye devam etti. Çünkü attığımız adımlardan dönmemiz mümkün değil. Özellikle şuna inanıyorum. Bizim Türkiye-Rusya ilişkilerinde her geçen gün çok daha güçlenerek devam etmemizde çok büyük faydalar var. Erdoğan'ın Soçi'deki açıklaması. Geri adım atmamız mümkün değil dediği S-400'lerdeki ikinci parti alımı. Biz biliyorsunuz ilk partiyi aldığımızda Amerika yaptırım koymuştu. Daha sonra şimdi ikinci partinin alınacağı haberleri bir süredir gündemde. Erdoğan da bunu söyledi Amerika'dayken. Bunun hemen arkasına Amerika'dan yeni yaptırımlar koyarız tehdidi geldi. Senato Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Bob Menendez böyle bir tehdit savurdu. Erdoğan da ona bugün bu yanıtı verdi. İyi güzel, fakat bu bir jeopolitik bir risk ve Türkiye ile Amerika arasındaki bu iplerin yeniden gerildiğine dair işaretler, haberler elbette finansal piyasalarda bugün ve önümüzdeki günlerde fiyatlanıyor ve fiyatlanacak. Yurt içinde iki ilginç haber var. Onlara da değinerek bitireceğim bugünün ekonomi gündemini. İş Bankası Genel Müdürü, yeni Genel Müdür Hakan Aran bu yılın başında atandı bu göreve. Bugün Bloomberg televizyonunda röportajı vardı. Çok ilginç. Açık sözlü mü demek lazım, cesur mu demek lazım bilmiyorum. Ama İş Bankası Genel Müdürlerinden alışık olmadığımız tarzda sözler söyledi. Dedi ki yüksek kurun, yani değerli doların, yüksek doların bilinçli bir tercih olduğunu düşünüyorum. Allah Allah, kimin bilinçli tercihiymiş? Şöyle demiş Hakan Aran. Yüksek kurun bilinçli bir tercih olduğunu düşünüyorum. Kur düşsün istenmiyor. O nedenle kur artışının enflasyon etkisini hariç tutuyorum tabii. Üretimi teşvik etmek için kullanıldığını sanıyorum. Yani düşük kurla ihracata yönelik teşvik verildiğini herhalde ima ediyor Hakan Aran. Ekonomi yönetimi bu yönde hiç resmi bir açıklama yapmadı bugüne kadar. Daha önce Berat Albayrak bunu söylerdi, savunurdu. Yani yüksek kurun aslında Türkiye'de ihracatı teşvik ettiğini, Türkiye'nin ihracatta ihtiyacı olduğunu söylerdi. Ama yeni Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan daha konservatif, daha geleneksel bir ekonomi politikasından yana ve bu yönde bir ekonomi politikası izlediğini, yani Hakan Aran'ın söylediği gibi yüksek kura dayanan bir ekonomi politikası izlediğini bugüne kadar hiç söylememişti. İlginç, Hakan Aran acaba bizim bilmediğimiz bazı şeyler mi biliyor diye insan düşünüyor bu açıklamaları okuyunca. Son haber Türkiye içinden bir zam haberi. Yarın EPDK Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu toplanıyor. Aylık toplantısı var. Ekim ayı başında elektriğe zam gelebileceğini daha önce elektrik uzmanları söylemişti, enerji uzmanları. Ben de bu kanalda duyurmuştum.
Türkiye'nin biliyorsunuz doğalgaz ithalatı faturasında artışlar var. Çünkü uluslararası piyasalarda doğalgaz fiyatları sert bir şekilde yükseldi bütün dünyada. Ona bağlı olarak elektriğe zam gelebileceği söyleniyordu. Bugün T24'te yayınlanan bir haber, yarınki EPDK toplantısında %10-15 bandında elektriğe zam yapılmasının neredeyse kesin olduğunu söylüyor. Evet, 29 Eylül çarşamba günü ekonomide bilinmeden geçilmemesi gerekenler, piyasalarda yaşananlar, Amerikan 10 yıllık tahvillerinin getirisindeki düşüşün, bu arada bizde içeride dolar TL'deki hafif yükselişin sebepleri bu şekildeydi. Yarın saat yine 20'de bu kanalda günün ekonomideki ve piyasadaki gelişmeleriyle birlikte olmak üzere.